Ve iyisiyle kötüsüyle ocak ayı transfer dönemi bitmiş. Mourinho'nun istediği mevkiler alınıp nokta atışı isimlerle başarılı bir transfer dönemi geçiren Fenerbahçe'de son dakika Galatasaray'ın elinden alınan, Floryanın kalbinden sökülüp getirilen, sessizce bitirilen futbolcu açıklanmışken, kritik Anderlecht maçı öncesi de Mourinho'dan Icardi'ye kallavi bir gönderme geldiği gibi sevindirici, müjdeli Edin Dzeko haberi de düştü. Yönetim fikrini değiştiriyor. Nasıl mı? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Anderlecht maçı öncesi basın toplantısı düzenleyen Mourinho'ya paylaşımlarınızın Süper Lig'e zarar verdiğini düşünüyor musunuz sorusu yöneltildiğinde patron, sadece Fenerbahçe için değil aynı zamanda Türkiye için de çalışıyorum. Eğer durumdan memnunsanız evet, zarar verdiğimi düşünüyor olabilirsiniz. Fakat bu durumdan memnun değilseniz, çocuklarınızın bu ortamda büyümesini istemiyorsanız hayır, Süper Lig'e zarar vermiyorum. Aksine size yardım ediyorum. Peki Mauro Icardi'nin paylaşımları için ne düşünüyorsunuz? Derbide Galatasaray-Fenerbahçe maçında Special One olduğunuzu gösterecek misiniz sorusuna ise Mourinho, İnsanlar konuşuyorlar ama ne hakkında konuştuklarını bilmeden konuşuyorlar. Ben özel biri olduğumu 25 yıllık kariyerimde aldığım 26 kupayla gösterdim. Sadece bir maçla değil, 25 yıllık kariyerim belirliyor bunu. Icardi bir GOAT. Onun hakkında yorum yapmayı tercih etmiyorum. Susup kabul ediyorum cevabını verdi. Bu arada GOAT'un futbol dünyasındaki açılımı Greatest of All the Time, yani tüm zamanların en iyisi anlamına geliyor ve ayrıca boynuzlu bir canlıya da verilen bir ad. Peki sizce Mourinho Icardi'ye nasıl bir göndermede bulundu? Evet, belki de Mourinho Icardi polemiğini sonlandıracak açıklamayı Erman Özgür yaptı. Yayında Icardi tepki aldı. Formsuzken sakatlandı. Sezonu kapattı. Bir şey yapmıyor. Galatasaray taraftarlarının gönlünü kazanmak için böyle paylaşımlara ihtiyacı var. Fakat hangi klasmanda olduğunun hiç farkında değil. Icardi, Mourinho'nun klasmanında bir adam değil. Başkan Ali Koç da böyle aşağıya bakıyordur. Yine de göremiyordur Icardi'yi. Icardi biraz haddini bilmeli. Kendisi sadece bir futbolcu. Özel hayatı da tartışmalı bir futbolcu. Galatasaray yönetimi de buna tepki göstermeli ama muhtemelen Galatasaray yönetiminin de hoşlarına gidiyor konuşmasını yaptı. Bu arada Ocak ayı transfer döneminde ezeli rakip Galatasaray 6 futbolcu alıp tam 28,4 milyon euro harcarken Fenerbahçe ise Diego Carlos'u 10 milyon euro, Skriniar'ı kiralık, Minovic'i 6,7 milyon euro, ne kadar doğru bir transfer olduğunu kanıtlayıp gelir gelmez 2 gol atan Talisca'yı da bedelsiz katıp bu 4 futbolcuya toplam 16.7 milyon euro harcayarak transfer dönemini noktaladı. A Spor'dan Salih Manav ise Fenerbahçe transfer listesindeki birinci ya da ikinci oyuncuya gitti ve mutlak sonuca ulaştı. Ben Sarı lacivertlilerin transfer dönemini iyi geçirdiğini ve en önemli hamlenin de hiç kuşkusuz Talisca olduğunu düşünüyorum değerlendirmesinde bulunurken Serkan Gazioğlu da Galatasaray Altınordu'dan Mustafa Enes Bozabalı'yı alıyor. Odası ayarlanıyor. Galatasaray forması giydirilip hocalarla fotoğraf çekiniyor. İmza detayları görüşülürken Fenerbahçe devreye girip Floryanın kalbinden Mustafa Enes Bozabalı'yı transfer ediyor haberini verdi. Ayrıca Yavuz Sabuncuoğlu da Galatasaray sezon sonu İlkay Gündoğan için girişim yapacak. Fenerbahçe'den de girişim bekliyorum haberiyle sezon sonu yine iki ezeli rakip arasında yaşanacak. Belki de Fenerbahçe'nin yine çalımıyla sonlanacağı, İlkay'ın sarı lacivertli formayı giyeceği transfer yarışından bahsederken TFT'nin Galatasaray-Fenerbahçe derbisinin 24 Şubat Pazartesi günü saat 20'de oynanacağını açıklaması üzerine ise Sabuncuoğlu, derbide yıllarca bize iyi hakem diye yansıtılan Halil Umut Meler'i, sırf yakışıklı diye klasman atlatılan Mehmet Türkmen'i ve sadece VAR'la maç yönetebilen, VAR'da bir elektrik kesintisi olursa maçı yönetemeyecek Oğuzhan Çakır'a dayanacağımıza yurt dışından hiç tanımadığımız bir hakem gelsin gibi mantıklı bir fikir ortaya attı. Peki derbiyi kim yönetmeli? Yabancı hakem mi yoksa Türk hakemi mi? Öte yandan patron Mourinho da sahadaki vazgeçilmezi, takım içindeki oyununda beyni olan Dzeko hakkında kararını verdi. Boşnak oyuncu takımın ve sistemin en önemli parçası haline gelmiş durumda. Alanyaspor maçının kazanılmasında büyük rol oynayan 39 yaşındaki futbolcu 90 dakika sahada kaldı. Kendine çok iyi bakan ve iyi bir profesyonel olan Dzeko, takımın oyun sistemi içinde vazgeçilmez konumda. Milliyet'in haberine göre Fenerbahçe'de Dzeko arka arkaya gelen maçlar sebebiyle Anderlecht maçında dinlendirilmesi beklense de patron Mourinho futbolcuyu yine de sahaya sürmeyi planlıyor. En-Nesyri ile çift forvet oynarken yaptıklarının benzerini Nesyri cezalıyken bu sefer Talisca ile Alanya maçında da gerçekleştirdi. Oyun kurucu gibi oynayan, orta sahaya gelip top alan ve top dağıtan Dzeko sahanın her yerinde. Bu da beraberinde rakip savunmayı öne çıkarmaya zorluyor. Böyle olunca da sarı lacivertliler aradığı boşluğu buluyor. Kanatlar bindiriyor ve savunma arkası toplar Koşularla da pozisyonlar geliyor. Edin Dzeko'nun sözleşmesi maalesef sezon sonu sona ererken gelecek sezonda bu sistemin önemli isimleri arasında yer alacak. Sarı lacivertlilerin Boşnak oyuncuyla yeni sözleşme için görüşmelere başladığı ortaya çıktı. Umarız yönetim doğru bir kararla bir sene daha Dzeko'yu yedek kulübesinde Fenerbahçe'de tutar.